Hala yok mu bir haber? Neredeymiş Mehmet? Hünkârım. Ee, nasıl desem bilmem ki. Şehzademiz Konstantiniyye'deymiş. Sen ne dediğinin farkında mısın? Bir Osmanlı şehzadesinin. Hem de düğün gecesinde Konstantiniyye'de ne iş olur? Akıl hocası Anos. Güya Orhan'ı derdest etmek için Konstantiniyye'ye gitmiş. Orada da tutsak düşmüş. Bilirsiniz şehzademizin de kanı kaynar. Bunlar nasıl işler Çandar? Kime söylemiş? Kimden destur almışlar da kafalarına göre iş görürler? Kimden? Ya, <laughs> olsunlar çalar. Hangi deliğe girdilerse çıkar. Çabuk. Emriniz başlamıştır hünkârım. Çandarlı. Hünkârım. senin birlikte, de benim bilmediğim. Başka bir şey var mı Candar? Şehzademiz. Gel. Sultanım, Sultanım Hüme Hatun Ne olmuş Hümaya? Bursa Sarayı'ndan haber geldi. Hüma Hatun Darülübeka'yı irtihal eylemiş. <laughs> teslim edin. Thank sure. you.